Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bu sıcak yaz günlerinde sizleri serinletecek harika ev yapımı çilekli bir meyve suyu tarifim var. Ayrıca çileği dondurucuda nasıl muhafaza edersiniz, nasıl daha sonra çıkarıp kullanırsınız, onlara da bu videomda değineceğim. Bakın harika bir rengi var. Tadı, lezzeti de gerçekten çok güzeldi. Mutlaka kaydedip deneyin derim. Yaklaşık olarak 1,5 kilogram çileğim vardı. Sap kısmını temizleyip 2'ye 4'e bölerek çileklerimizi hazırlayalım. Ben 1,5 kilogram çileğin sadece yarım kilosuyla meyve suyumu hazırlayacağım. Geriye kalan 1 kilogramı da 2 paket olarak hazırlayıp kışın çocuklar beslenme için meyve suyu istediğinde bunu kaynatıp direkt çocuklara süzdürüp vereceğim. Gerçekten de harika bir meyve suyu oluyor. Mutlaka deneyin. 1,5 kilogram çileği tamamen temizledim ve şimdi dondurucuya koyacaklarımı ayırıyorum. Arzu ettiğiniz büyüklükte paketler hazırlayabilirsiniz. Bir paketiyle yaklaşık olarak 1,5 litre kadar çilekli meyve suyu elde ediyoruz. Ona göre hazırlayıp dondurucunuza koyabilirsiniz. Bu şekilde buzdolabı poşetlerine koyduktan sonra havasını alıp kapatacağım ve kullanmak istediğim zaman da buzunu hiçbir şekilde çözdürmeden üzerine direkt suyunu, şekerini koyup kaynatma işlemine geçebilirsiniz. Dışarıda erimesini beklemeyin. Ayrıca bu çileklerle üzerine şekerini gezdirdikten sonra çilek reçeli de hazırlayabilirsiniz. Tabii ki çilek reçeli yapacağınız zaman üzerine 2 bardak kadar toz şekeri gezdirin ve yarım saat kadar odasında çileğin biraz eriyip şekerinin de meyvesine geçmesini sağlayın. Daha sonra kaynatma işlemine başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi meyve suyu yapacaksanız bu şekilde dondurduğunuz paketleri çıkartıp tencerenizin içerisine koyun. Suyunu, şekerini verip hemen kaynatmaya başlayın. Daha sonra süzdürürsünüz. Afiyetle tüketirsiniz. Yarım kilogram kadarı hemen tenceremin içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ve yaklaşık olarak 1 saat kadar şekerin meyveye geçmesi, daha da lezzetli olması için odasında beklettim. Hiç bekletmeden de kaynatma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu iki paketi de dondurucuya koyuyorum. Kışın çocuklar için gerçekten de çok güzel olacak. Dilerseniz çilek reçeli veya dilerseniz bu şekilde meyve suyu hazırlayabilirsiniz. Ben 1 saat kadar beklettim. Bu şekilde çilekler suyunu hafifçe salmış, şekeri içerisine almıştı.
Bakın görüyorsunuz, gayet güzel. Dediğim gibi bekletebilirsiniz. Bekletmeden de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde daha da lezzetli olduğu için ben böyle hazırladım. 2 litre suyu hemen tenceremin içerisine ilave ediyorum ve ocağa alıp kaynatma işlemine geçebiliriz. Çileklerimiz yaklaşık olarak 15-20 dakika boyunca bu şekilde kaynayacak. Suyuna rengini verecek. Rengi iyice açılacak. Bu sizi hiç endişelendirmesin. Zaten ara sıra tadını kontrol edin. Gerçekten de muhteşem, harika bir çilekli meyve suyu oluyor. 15 dakika kaynattıktan sonra kenara aldım. Soğumasını bekledim ve daha sonra güzelce süzdürüyorum. Posasını kullanmayı tercih edecekseniz blenderdan geçirdikten sonra ince delikli bir süzgeçten geçirebilirsiniz. Ben direkt ayırarak kullandım ve artık çilekli meyve suyumuz hazır. Bol buzla yazın sizlerin favorisi olacak bu tarifi mutlaka kaydedip deneyin. Dondurucuya da çileklerinizi gönül rahatlığıyla koyun derim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.